Sağ ol kızım.
Anne.
Kadir. Oğlum ay Allah'a çok şükürler olsun.
Anne abartma. Gören de hapse düştüm sanacak.
Aa, oğlum çok korktuk. Hiç haber çıkmadı sizden saatlerdir. Neredeyse geliyordum.
Tamam büyütme. Alt tarafı bir ifade işte. Oldu bitti.
Avukat bir şeyler dedi. Gene Melike yüzünden mi oldu bu?
Anne Allah aşkına başlama yine. Bak bana olmadık sorular sorma ne olursun.
E sen de olduğu gibi anlat o zaman oğlum. Bak eğer o Melike sana iftira atıyorsa, gene gidip bizi oralarda rezil ediyorsa...
Melike ile bir ilgisi yok. Olay bir savcının gereksiz şüphesi o kadar.
O zaman bu nasıl bir suçlamadır oğlum? Kim bir abiyle kardeşi birbirine düşman belletebilir o savcıya? Senden nasıl şüphe edebilirler?
Bir şey çıkmaz ondan merak etme. Ben asıl Seher'le konuşmaya geldim. Nerede o?
Yukarıdaydı, hayırdır?
Boşanma işiyle ilgili.
Üf.
Seher. Seher bir bakar mısın?
Hoş geldin. Duydum, ben de şimdi aşağı gelecektim. <clears throat> Geçmiş olsun.
Seher, avukatla konuştum. Bizim boşanma davası aynen devam ediyor. Ekim ayına gün alınmış. Senin de haberin olsun.
Keşke almasalardı.
Anlamadım.
Ben fikrimi değiştirdim. Daha doğrusu hep aynı fikirdeydim. Seni zorlamanla attım ben o imzayı.
Ne diyorsun sen Seher? Ha? Hala ne diyorsun? İlla mahkeme kapılarında mı sürünelim? Kavga mı edelim? Ne istiyorsun?
Ben kavga etmek istemiyorum.
Ne istiyorsun peki?
Kadir, ben haksızlığa uğramak istemiyorum. Onca sene verilmiş o kadar söz. Böyle bir anda silip atmanı istemiyorum o kadar.
Anlaşıldı. Seninle normal konuşamayacağız biz.
Hayır. Konuşacağız. Biz artık seninle kavga etmeyeceğiz. Artık seninle sadece konuşacağız.
Seher, bak beni iyi dinle. İsterse bu dava 1000 yılda sürsün. Eninde sonunda bu evlilik bitecek. Bu da tamam. Buyurun. Bundan sonra boşanma çekişmeli devam edecek. Etsin bakalım.
Elimizden geldiğince hızlandırırız.
Soruşturma dosyası ne alemde peki? Var mı bir gelişme?
Yok bir şey şimdilik.
Biz yine de takip edelim. Beklenmedik bir şeyle karşılaşmayalım şimdi.
O dosyadan hiçbir şey çıkmaz. Çünkü ortada kanıt yok. Laf söz hepsi. Soyut bir iddia sadece.
Tamam doğru söylüyorsunuz da avukat bey. Bu savcının sağı solu belli olmaz.
Yaman Arıkan adliyede bilinen bir savcı. Şöyle dişli denilen tiplerden. Zaten başka savcı olsa soruşturma bile açmazdı belki.
Bu sefer çok yanlış taşa denk geldi ama. Çok yanlış.
Öyle. Melike Hanım'la sizin aranızda bir şey olmadığına göre Yaman Arıkan bile olsa bu haliyle bu dosyadan iddianame hazırlayamaz.
Biz yine de bu savcıyı iyice araştıralım. Öğrenelim bakalım neymiş bunun karın ağrısı.
Tamam Kadir Bey.
Kadir, ne yapıyorsun burada?
Melike. Melike sana anlatmam gereken şeyler var.
Ne oldu? Korkuttun beni.
Bu boşanma davası hemen bitiyor diye anlattım ya sana.
Evet.
İşte biraz zaman alacak. Seher vazgeçti. Çekişmeli devam edecek.
Bunun için mi bekliyordun burada?
Melike yapma şunu.
Kadir neyi yapmayayım? Söyledim sana başında, bu mesele beni ilgilendirmiyor.
İlgilendiriyor Melike. Bak kendimi sana karşı sorumlu hissediyorum. Bunu bil istiyorum.
Bana karşı bir sorumluluğun yok Kadir. Ben de sen bunu bil istiyorum. Hem bence iyi olmuş. Tekrar bir araya gelirsiniz, konuşursunuz. Ne bileyim bir şans olur belki. Ortak bir nokta bulursunuz.
Seher'le bir geleceğim olabilir mi Melike? Gerçekten bunu inanarak mı söylüyorsun?
Of Kadir evet inanarak söylüyorum olabilir. Bak zaten bir sürü şey yaşadım. Şimdi bir de tekrar tekrar bunları konuşmayalım lütfen.
Ne oldu, Aksoylar mı yine?
Aksoylar tabii ki. Haluk benim her şeyi bildiğimi biliyormuş. Geldi bir ton laf söyledi. Ondan sonra birbirimize girdik.
Ne diyorsun Melike? Niye bana haber vermedin peki?
Geldi sabah özür diledi. İşte Duru'ya her şeyi anlatmaya karar vermiş. Akşam beni çağırdı.
Sakın. Sakın öyle bir şey yapma, tamam mı? Gitmeyeceksin.
Tabii ki gitmeyeceğim. Kim bilir yine beni çağırıp neler söyleyip ikna etmeye çalışacaklar. Ben de onların oyunlarını sürdürmeye çalışıyorum. Hı hı deyip eğleyip yolladım.
Bunlar iyice tehlikeli olmaya başladı. Durmayacaklar.
Aslında var ya gideceksin oraya. Çağıracaksın polisleri de. Diyeceksin ki işte benim çocuğumu çalanlar bunlar. Hepsini içeri attıracaksın ondan sonra.
Melike dur. Bak bir sakin ol. Seni kızdırmışlar biliyorum ama onlarla kavga etmeden önce Duru'yla konuş.
Nasıl konuşayım Kadir? Nasıl konuşacağım Duru'yla? Atölyemi açtığım ilk gün icra için geldiler, her şeyimi alıp götürdüler. Dava desen bir adım ilerleyememişim. Hazal desen saçma sapan şeyler yapıp duruyor.
Tamam, tamam neyse ne. Bak senden tek bir şey rica ediyorum. Yalnız başına hareket etme, tamam mı?
Tamam, tamam merak etme sen beni. Sen de kendi işlerine bak.
Olur Melike. Bakarım. Yeter ki sen bir delilik yapma.
Tamam.
Kahveleri alıp geldiğine göre mesele mühim herhalde.
Sen de benim ciğerimi biliyorsun artık anne.
E meseleyi de söyleyeyim o zaman tam olsun. Konu Kadir.
Benim başka meselem mi var zaten?
Ah kızım ah. Hep bildiğini okuyorsun Seher.
Anne sen göster bana doğru yolu o zaman. Ben böyle mutlu muyum sanıyorsun? Ay rezil gibiyim, şu halime bak. Beni istemeyen kocama yapışmışım. Beni bırakmasın diye böyle kıvranıp duruyorum.
Yapma kızım, yapma. Ben babanla konuşup bulurum bir orta yol.
Anne senin orta yol dediğin benim babamın evine dönmem. Üstüme 40 kat kilit vurulması. Sonra baksam suç, nefes alsam haram. Ama Kadir benden nefret etse bile saçının teline zarar vermez. Böyle bir bakar ki insana. Yumuşacık böyle içine içine. Tamam aşkla bakmasın yani, ne yapayım? Ama baksın yeter. Yeter ki ben onun baktığı yerde olayım anne.
Ben ister miyim kızım sizin yuvanızın yıkılmasını?
Anne ne olur bir yol bul bana. Ne olur.
Var bir yol belki ama... Seher bak, dediklerimi dinleyeceksin. Öyle sözümü çiğneyip gidip kafana göre ev basmalar falan yok. Bana uyacaksın.
Tamam. Sen ne dersen.
Bir kere artık öyle odalara kapanıp yaşamak yok. Çıkart başını. Görünür ol. Sen öyle aptal bir kız değilsin ki. Sen işlerden anlıyorsun. Çık dışarı. İlgilen işlerle. Görünür ol, görünür. Öyle Kadir de beni evde nasıl olsa bekleyen bir Seher var diye düşünmesin artık.
Tamam anne. Sen izin veriyorsan ben yaparım. İsterim.
Yap kızım. Yap. Yap. Bir de böyle deneyelim.